Kahramanmaraş'ta yaşayan Kurt ailesi on iki Şubat ilçesi Serap Apartmanı B blok birinci katta yaşıyordu. Yeni aldıkları ev altı Şubat saat dört on yedide meydana gelen depremde yıkıldı. Yıkılan binanın enkaz altında kalan aile bireylerinden Fatma Kurt, enkaz altındayken video çekti.
Helal etsin.
Mustafa Gil'e iki bin beş yüz borcum var. Bir sürü insana yardım edin ne olur, tanıdığım biri. Telefon elinize geçerse kimsenin hakkını koymam bende. Yardım parası var bende. Mırık Ahmet'in çocuklarının.
Daha önce yetimler için biriktirdiği emanet paraların sahiplerine verilmesini isteyen Kurt, herkesten helallik istedi.
Çekme onu oğlum
Oo
Çekme, çekme,
ya.
yavrum.
çekme, çekme, çekme.
Ya şunu.
Fatma.
Hakkınızı helal edin. Bir sürü insanın bende hakkı var. Bu telefonu bulursanız yaşayayım biri.
Bu telefon bulunursa herkes hakkını bize helal etsin.
Mustafa Gil'e iki bin beş yüz borcum var. Bir sürü insana yardım edin ne olur, tanıdığım biri. Telefon elinize geçerse kimsenin hakkını koymam bende. Yardım parası var bende. Mırık Ahmet'in çocuklarının. Onu öden. beş bin dağıtın.
Çektiği video ile Türkiye'nin hafızalarına kazınan Kurt, depremden on bir ay sonra konuştu.
Hiç kalmamış, hiç kalmamış.
beş kişinin yaşadığı evde oğlu Bilal'i kaybettiğini ve oğlunun fotoğraflarıyla teselli bulduğunu söyleyen Kurt, yetim paralarını sahiplerine teslim ettiğini ve maddi manevi destek olan herkese teşekkür etti.
Müze durağı karşısında yaşıyorduk Kahramanmaraş'ta, merkezde. Yeni taşınmıştık. Yarım kış yaşayabildik. Oğlum Bilal'imi kaybettim orada. Biz enkazdan dört kişi sağ kurtulduk. İki oğlumla eşim ben. Mangal yapmak istiyordu hep. O gün kardeşim davet etti. Gittik. Mangal yaptı ona teyzesi, yedik. Düştü orada. Kar yağıyordu. Çekim yapmak istedik. Düştü. Eline diken battı avucunun buralarına. Eve geldik. Banyo yaptı. Üstünü değiştirdi. Elindeki dikenleri, taşları çıkarttım. Sonra ben gidip yattım. Odaya geldi. Her gün iki yanağını öptürür. İki yanağımızı da öperdi babasının da benim de. Öpmeden çıktı. Kapıyı açarken Bilal dedim. Efendim anne dedi. Gel öpeyim de git dedim. Tek yanağını öptüm. O beni öpmedi. Her gün öperdi. Öyle. Son görüşüm oydu. Enkazda dokuz saat kaldık. Uyandığımızda ev sallanıyordu. Çocukların odasına geçtik. Bilal uyuyordu. Abiler uyanmıştı. Neden Bilal'ı sarılmadım, kurtarmaya çalışmadım, durur sandım. Yıkılacağını düşünemedim. Ev yıkıldı işte dördümüzün.
Sesi çıktı, iyiyiz dedik ama Bilal hiç ses vermedi. dokuz saat sonra kurtarıldık ama Bilal yoktu. O gün orada kaldı, bir gün sonra çıkartıldı. Geldiğinde de tek yanağını öptüm. Yıkanınca da tek yanağını öptüm. Rüyalarımda da sürekli tek yanağını öpüyorum.
Yazık. Allah rahmet eylesin.
Onu çok özlüyorum. İlk düştüğümüzde çok zor durumdaydık. Biz rüyadaki şey videodaki pozisyonda değildik. Nasıl o hale geldik? O daracık yerde hala ben de inanamıyorum. Yani Allah'ın mucizesi. Sonra ümidi kestik, sesler kesilmişti. Biz birinci kattaydık. Üstümüzde o kadar beton yığını vardı. Oğlum dedi ki anne video çekelim de öleceğiz, bizi görsünler ne halde olduğumuzu, hangi saatte öldüğümüzü dedi. Şarjımız bitmek üzereydi.